Miraç'ta bazı kimseler vardı. Bu kimselerin başları büyük bir taşla eziliyordu. Eziliyor, tekrar eski haline geliyor. Eziliyor, tekrar eski haline geliyor. Bu azap böylece devam ediyordu. Hemen sordum, ya Cebrail, bunlar kimlerdir? Bunlar dedi, namazlarını kılmayanlar ve namazdan kaçan kimselerdir. Namazlarında tembellik gösteren kimselerdir. Kul kıyamet günü ilk önce namazdan hesaba çekilecektir. İşte dostlar, bu azabı görmemek için hep beraber sıkıca ama sımsıkı bir şekilde namaza sarılalım. Namaz bizim her şeyimizdir. Namaz bizim canımızdır. Namaz bizim kanımızdır.